Ekle sekmesinde yer alan üçüncü komut grubumuz Grafikler komut grubudur. Bu alanda yer alan komutlarla çalışma sayfamızda yer alan verileri grafiklere dönüştürebilir ve bu grafikler üzerinde tasarım ve biçimlendirme uygulamaları gerçekleştirebiliriz. Veri aralığımızı seçtikten sonra bu alanda yer alan grafik türlerinden herhangi birini seçtiğimiz zaman verilerimiz o türde bir grafik olarak sayfamıza yerleşecektir. Grafik oluştuktan sonra üzerinde değişiklikler yapmak için grafiği seçili hale getirdiğimizde şeritte belirecek olan grafik araçları alanındaki tasarım, düzen ve biçim sekmeleri üzerinden grafiğimizle ilgili değişiklik işlemlerini gerçekleştirebiliriz. Bu alanda tasarım sekmesi üzerinden grafik türünü değiştirebilir, bu grafiğin biçimlendirmesini ve özelliklerini gelecekte oluşturulacak grafiklerde şablon olarak kullanılmak üzere kaydedebilir, satır sütun değişiklikleri ya da tabloya kaynak veri aralığını yeniden düzenleyebiliriz. Stiller bölümünden ise grafik stilimizi değiştirebiliriz. Düzen sekmesi üzerinden yalnızca bütün olarak grafik için değil, üzerlerine tıklamak suretiyle tek tek seçimler yaparak grafik öğeleri üzerinde de çeşitli düzenlemeler yapmamız mümkündür. Bu alanda biçimsel düzenlemeler yapabileceğimiz gibi grafiğimize başlık, eksen başlıkları, veri etiketleri gibi alanlarda ekleyebiliriz. Son olarak biçim sekmesi ile de grafik öğelerimiz üzerinde biçimlendirme uygulamaları yapabilir, grafiğimizi görsel açıdan daha güçlü bir hale getirebiliriz.
Ekle sekmesinin bir diğer komut grubu mini grafiklerdir. Verilerle birlikte eğilimleri görsel olarak özetlemek için bir hücreye sığan çok küçük mini grafikler kullanabiliriz. Satır veya sütunda gösterilen veriler yararlı olsa da bir bakışta deseni saptamak zor olabilir. Bu nedenle mini grafikler bir bakışta sayılar ile göremeyeceğimiz eğilimleri görmemizde yardımcı olabilir. Verilerimize mini grafik eklemek için boş bir hücreyi seçerek ekle sekmesindeki mini grafikler grubunda çizgi, sütun veya kazanç kayıp türlerinde oluşturmak istediğimiz mini grafik türünü tıklatıp veri aralığı kutusunda mini grafikleri dayandırmak istediğimiz verilerin bulunduğu hücre aralığını yazabilir ya da mouse yardımıyla seçebiliriz. Çalışma sayfasında bir veya daha çok mini grafik seçildiğinde tasarım sekmesini görüntüleyen mini grafik araçları gösterilir. Tasarım sekmesinden burada sıralanan gruplar arasından mini grafikler, tür, göster, stil ve grup başlıklarında bir veya daha fazla komut seçebiliriz. Bu komutları yeni mini grafik oluşturmak, var olan mini grafiğin türünü değiştirmek, biçimlendirmek, çizgi mini grafikteki veri noktalarını göstermek ya da gizlemek, mini grafik grubundaki dikey ekseni biçimlendirmek amacıyla kullanabiliriz. Veri aralığımızda tarihler varsa sıra dışı dönemleri yansıtmak üzere mini grafikteki veri noktalarını düzenlemek için eksen seçeneklerinden tarih ekseni türü öğesini seçebiliriz. Örneğin ilk üç veri noktamız tam bir hafta aralıkla ayrılmış, dördüncüsü bir ay sonra ile ayrılmışsa üçüncü ve dördüncü veri noktası arasındaki boşluk daha uzun bir süreyi yansıtmak amacıyla daha büyük gösterilir. Bu değerlerin ayarlanması açıkça ölçeği denetlememizi sağlar ve böylece değerler arasındaki ilişki çok daha anlamlı bir şekilde gösterilir. Mini grafikleri oluşturduktan sonra çeşitli düzenlemeler yapabileceğimizi söylemiştik. Grafik üzerinde hangi değer noktalarının yüksek, düşük, ilk, son veya negatif değerler gibi gösterildiğini denetleyebilir, mini grafik türünü değiştirebilir, galeriden stil uygulayabilir veya kendi biçimlendirme seçeneklerimizi ayarlayabilir, boş ya da sıfır değerlerinin mini grafikte nasıl gösterileceğini denetleyebiliriz.
Ebru Özbek, Ar-Ge Birimi, Yazılım Ekibi.